Belki de bu.
Kilim ilçesine bağlı Bölüm Mahallesi'nde bugün öğlen saatlerinde ruhsatsız olarak işletilen maden ocağında göçük meydana geldi. Maden ocağında çalışan 54 yaşındaki Ayhan Yılmaz isimli maden işçisi göçükte kaldı. Yılmaz için AFAD, Türkiye Taş Kömür Kurumu tahliyesi ve diğer ekipler kurtarma çalışması başlattı. Toprak yığın altında kalan ve bulunduğu yere sıkıştığı öğrenilen Yılmaz'ın cansız bedeni 6 saat süren kurtarma çalışmalarının ardından çıkartıldı. Ambulansla Atatürk Devlet Hastanesi morguna kaldırılan Yılmaz'ın yakınları gözyaşı döktü. Kamil Aslan, ocakta hayatını kaybeden Ayhan Yılmaz'ın yaklaşık 10 yıl önce özel bir maden ocağından emekli olduğunu ve 3 çocuğunun bulunduğunu söyledi. Gazetecilere konuşan Arslan, Ayhan Yılmaz'ın emekli olduktan sonra maden ocaklarına çalışmaya devam ettiğini anlattı.
Köylümüz tabii. Eniştemin kardeşiydi. Valla net bilmiyoruz, emekliydi kendisi.
20-25 sene.
Özel sektör hocamdan emekli oldu. Zannediyorsun 10 yıl oldu herhalde. Evet. Vardı evliler, büyükler yani.
İki kız bir oğlu var.
Evet, hepsi büyük.
25 sene öyle oldu.
25 yıllık ocak geçmişi var.
25 30.
Ama bu madende ne zaman başladı onu bilmiyoruz tabii. Herhalde.
Mecbur çalışmak.
Otopsi işlemlerinin ardından Ayhan Yılmaz'ın cansız bedenini Bartın'ın Eymürler köyünde toprağa verileceği öğrenildi. Öte yandan maden ocağı sahibi olduğu ileri sürülen ve gözaltına alınan TK hakkında soruşturmanın devam ettiği öğrenildi.